Merhaba arkadaşlar. Oğluşum bugün emziğini kaybetmişti arkadaşlar. Bugün geceden beri çok ağladı benim bebeğim. Değil mi annem? Sen bugün çok ağladın. Arkadaşlar Kerim'in emziğini kaybetmişti. Kerim bugün sabaha kadar ağladı. Bulamadık arkadaşlar. Emzik nereye gitti hiç bilmiyorum. Evi alt üst ettim, bulamadım. Babası hemen sabah saat sekizde kalkıp gitti oğluma emzik aldı. Değil mi oğluşum? Ama güzel almamış. Ben bu emziği beğenmedim. Ben bu emziği beğenmedim Kerim. Sen beğendin mi arkadaşlar? Açıp ağzına koymak istiyor hemen. Açalım mı bebeğim? Açalım mı Kerim? Emziğini açalım mı anneciğim? Açılmıyor mu oğlum? Babasına gidip aldın mı? Heyecanlandın mı? Geceden beri ağlıyorsun emzik için. Geceden beri ağlıyorsun, ağzına koyma ama annem ağzını acıtırsın bebeğim. Arkadaşlar ben hemen Kerim'in emziğini açıp dönüyorum size. Evet arkadaşlar, Kerim'in emziğini açtım. Gördünüz ne kadar heyecanlandı. Kerim bak buradaymış. Kerim bak. Kerim. Aa bak buradaymış Memin. Evet, aferin sana. Al memini. Al memini. Al memini. Sen memini çok mu özledin? Aferin sana. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen ağzına soktu. Memini aldın mı? Bakayım memine, bakayım memine, bakayım annem. Şöyle. Aferin sana. Aa, Kerim'in emziği çok tuhaf oldu. Kerim çok tuhaf oldu. Ben hiç böyle emzik almamıştım sana. <laughs> Güzel mi memin? Özlemini giderdin mi anneciğim? Ha, meminin özlemini giderdin mi? Artık yatalım mı? Ay ay yapalım mı oğlum? Hadi, hadi gidelim artık uyuyalım. Yeter bu kadar bebeğim. Arkadaşlar Kerim'i hemen yatağına götürüyorum. Evet arkadaşlar, Kerim'i yatağına getirdim. Artık Kerim'cim rahat rahat uyuyabilirsin. Üstünü örtelim mi bebeğim? Uyuyacak mısın artık anneciğim? Artık uyku vakti. Memini de aldın. Arkadaşlar bu arada emziği sabah eczane açılır açılmaz Kerim'in babası gidip aldı. Şu an saat dokuz buçuk. Kerim geceden beri uyumadı. Şimdi artık uyusun. Karnını da doyurduk değil mi Kerimciğim? Hadi bakalım, üstünü örtüyorum senin. Oh. Kerim, bay bay. Ben gidiyorum. Sen uyuyacak mısın anneciğim? Ben gidiyorum. Bay bay sana.
Ne oldu? Ne oldu bebeğim? Hadi hoşça kal de bakalım anneye. Anne de uyumaya gidecek. Tamam mı? Arkadaşlar görüşmek üzere. Kerim'in kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.